<laughs> Seni hapse attım Ken. Bundan sonra burada duracaksın. Artık Barbie'nin yeni sevgilisi ben olacağım. Barbie benimle sevgili olacak.
Hayır, çıkart beni buradan Tombiş, çıkart beni, bak saçmalıyorsun iyice. Lütfen bak, benim korkum var, bak küçük ve dar yerlerde kalamıyorum ben, çıkart beni.
Çıkartmayacağım, çıkartmayacağım. Burada kalacaksın sen, burada.
Aa, göreceksin Tombiş, kesin Barbie bunu öğrenecek ve senin işini bitirmeye gelecek.
He aynen, pışık gelir, pışık, yağlı kaşık, pışık, yağlı kaşık.
Hi Barbie.
Hi Ken.
Nasılsın Barbie?
İyiyim Ken, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim Barbie. <laughs> Şuna baksana Gökçe. Ben Ken'e benzedim. Sen de Barbie'ye benzedin. <laughs>
Evet ama sen birazcık komik bir Ken oldun galiba.
Yo.
Ben de biraz komik bir Barbie.
Ben komik değilim. Ben bir kere gerçek Ken'in tıpatıp aynısı oldum. Bak pembe giydim, altıma böyle havalı mayomu da giydim. Bence mükemmel oldum. Bu arada arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz Barbie karakteri hangisi? Barbie mi yoksa Ken mi? Eğer Barbie ise arkadaşlar yorumlara 1 yazın. Ken ise yorumlara arkadaşlar 20 yazın. Hadi bakalım Çalışkan ailesi.
Yardım edin, imdat, bu manyak beni kaçırdı, yardım edin.
Ha? O ses de ne ya? Bir dakika. Aa, Gökçe o Ken değil mi? Ken'in orada hapishanede ne işin var? Baksana şuna.
Ben de anlamadım. Yanında da Tombiş var. Gürol koş oraya gidelim çabuk.
Koş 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 koş. Tombiş ne oluyor burada? Ken?
Lütfen kurtarın beni, lütfen, bu manyak beni hapse attı Gürol, kurtarın beni.
Olamaz Ken. Sen kim hapse attı?
Tombiş yaptı beni, Tombiş hapse attı.
Ne? Tombiş sen neden Ken'i hapse attın?
Göğe amca, bundan sonra artık böyle durdurun beni. Gerçek Ken benim, gerçek Ken benim. Barbie ile ben sevgili olacağım. Ken sevgili olmayacak.
Vallahi Gürol bu kafayı yemiş, lütfen kurtarın beni, buradan kurtarın beni.
Tombiş delirdin mi? Aç şunu, ver şu makası, anahtarı neyi veriyorsan ver de açalım.
Ya Tombiş ver şu makası hadi çıkaralım Ken'i içeriden.
Hayır istemiyorum, ben istemiyorum ya, çıkarmayacağız, çıkarmayacağız.
Tombiş ver dedim, ver dedim. Aa, telefonum çalıyor Gökçe, kim arıyor acaba? Bir dakika açayım şöyle. Alo efendim, kimsiniz?
Alo Gürol, seninle mi görüşüyorum?
Evet, siz kimsiniz acaba?
Ben Barbie. Yani sizin sorununuz, tamam mı? Ken'i hapse atmışsınız. O mavi küçük yaratık, yani sizin çocuğunuz şişko şeytan benim sevgilim Ken'i hapse atmış. Bunun cezasını çok fena çekeceksiniz, duydun mu?
Bir dakika Barbie. Dur dur dur. Onu biz hapse atmadık. Ken'i biz hapse atmadık. Tombiş atmış ama vallahi şimdi Tombiş anahtarı alacağım. Onu hapisten çıkaracağım, tamam mı?
Çıkarmayacağım, çıkarmayacağım.
Bu saatten sonra çıkarsanız da hiçbir şey ifade etmez.
Tombiş sus, Tombiş sus.
Hiçbir şey ifade etmez, tamam mı? Ken'i hapse atmak bile büyük bir ceza sizin için.
Göğe amca ver şu telefonu, ver şu telefonu.
Sizin sonunuzu getiriyorum.
Dur Tombiş dur.
Ulan Barbie seninle mi görüşüyorum? Ulan yiyorsun gel buraya. Her zaman biz her daim buradayız.
Tombiş ver şu telefonu.
Beni çok sinirlendin.
Lan dur, alma telefonu. Cadalos, cadalos, cadalos.
Çalışkan ailesinin sonu gelecek, sonu.
He, kaka kafalı, kaka kaka kafalı. Hadi görüşürüz, bay bay, kapattım telefonu. <laughs>
Aa, benimle ne cüretle böyle konuşurlar. Ben bir Barbie'yim, tamam mı? Hemen onların işini bitirmeye gideceğim. Onların sonu gelecek.
Ya Tombiş ne yapıyorsun? Ver sen şu telefonu.
Zaten kapattı. Ne yapıyorsun? Al, al bakalım şu telefonu.
Neydi Barbie?
Birazdan buraya gelecekmiş, bizi öldürecekmiş. Öyleymiş de böyleymiş. Ben de yürü lan buradan kaka kafalı diyeyim. Öyle dedim yani.
Tombiş sen var ya bu hayattaki en İnsansın.
Tombiş sen niye öyle bir şey dedin? Barbie bizi öldürmeye gelecek.
<laughs> Size söylemiştim. Sevgilim gelecek ve işinizi bitirecek.
Gökçe ne yapalım biliyor musun? Bence biz güvenli evlerimizi yapmaya başlayalım. Biliyorsun yani Barbie sinirlenince hepimizin işini bitirebilir.
Tabii ki bitirebilir. Hadi hemen başlayalım en iyisi. Hadi hadi hadi.
Aynen öyle. O zaman ben bu görmüş olduğun alana en güvenli evimi yapmaya başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben evimi mavi ejderha bloğundan yapacağım.
Biz de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar evimizi Barbie bloğuna yapacağız. Kalp bloğu yani Barbie'ye kalp kalp. O benim aşkım.
Tombiş ya Barbie senin aşkın falan değil. Döveceğim lan seni. Sözüne bak yine bizim başımıza ne geldi. Gel lan buraya, buraya gel.
O ne? Göksene kurtar beni, beni kovalıyor bu manyak.
İşte kurtaramam vallahi işte. Ne halim varsa gör.
Gel buraya, buraya gel.
O yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Pislik Tombiş ya. Tombiş yüzünden arkadaşlar bizim başımıza neler geliyor hep böyle. Hep böyle Tombiş yüzünden bizim başımıza bir şeyler geliyor. Neyse ben evimi yapmaya başlıyorum bakalım çalışkan size. Evimizi arkadaşlar benim bayağı bir güvenli yapmam lazım. Şimdi buraya arkadaşlar çok güvenli bir ev yapacağım. Ve sonra arkadaşlar Barbie ile savaşacağız. İnşallah kazanırız vallahi.
Dikkatli yap da sonra evimize sığınmaya çalışma bir kere, tamam mı?
Yani diyorsun ki senin evin kötü olacak, benim evim daha iyi olacak, öyle mi?
Aha, aynen öyle. Ay, ay 40 yılda bir aklım çalıştı.
Göstereceğiz bakalım sana Gökçe Hanım.
O zaman ben de buraya kale yapayım şöyle bakalım. Messi, Messi geliyor. Messi ve gol.
Tombiş buraya gel, şu evi yap ya.
Al bak Gökçe, görüyor musun Tomuş oyun oynuyor.
Şu evi yap dedim zaten senin yüzünden başımız dertte.
Ya tamam be tamam geliyorum.
Tomuş hadi top oynayacağına evini yap. Senin yüzünden başımıza zaten hep bir şeyler geliyor. Neyse bakalım arkadaşlar, biz de şöyle evimizi yapmaya devam edelim. Şöyle ilk önce arkadaşlar buraya küçük bir ev yapacağım. Ve şimdi buralara da neler koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kırılmaz camlardan koyacağım tabii ki de. <laughs> Şöyle koyalım bakalım. Bu camlar arkadaşlar hiçbir şekilde kırılmıyor. Ve şimdi arkadaşlar buraya bir tane yatak alacağım. Bir de sandık alalım şöyle. Buraya yatağımızı koyacağız. Buraya da sandığımızı koyacağız. Ve arkadaşlar tabii ki de buraya dünyanın en ama en güvenilir kapılarını koyacağım. Şöyle koyalım bakalım. Ve bu kapıya da arkadaşlar bir tane şifre koyacağım. Şifremiz arkadaşlar 1, 2, 3. Dünyanın en zor şifresi. Bu şifreyi kimse bilemez. <laughs> Ve şimdi de arkadaşlar evimin etrafına lav tuzakları yapacağım. Çalışkan ailesi. Hemen şöyle yapalım bakalım lav tuzağımızı. Aynı şekilde arkadaşlar burayı da yapalım bakalım şöyle. Sonra da arkadaşlar burayı yapıyoruz bakalım. Ve son olarak da burayı da yapıyoruz. Tamamdır. Evimiz mükemmel gidiyor şu anda. Şimdi de arkadaşlar evimin üstüne bir tane sniper'cı, yani gözlemci arkadaşlar bir tane silahlı adam koyacağım. Ve bu sayede arkadaşlar evim bayağı da ve bayağı bir güvenli olacak. Hemen şöyle kulemizi yapalım bakalım şuraya, gözlemci kulemizi şöyle. Tamamdır. Bence böyle bayağı güzel oldu arkadaşlar. Ve şimdi bunları şöyle ekliyoruz bloklarımızı. Tamamdır. Birazdan arkadaşlar buraya böyle dürbünlü silahlı adam koyacağım ve Barbie'yi buradan böyle pat diye vuracak eğer Barbie benim evime girmeye çalışırsa. Şimdi de arkadaşlar evimin etrafına elektrikli tellerden koyuyorum. Şöyle test edelim bakalım elektrik çarpıyor mu şöyle. Aa, çok çarptı.
O ne bu ne ne acaba? Oraya gidiyorum ya bu ne? Aa, elektrik çarptı, elektrik çarptı.
<laughs> <laughs> Elektrik mi çarptı Tombiş sana?
O ne? Babam yendi, babam yendi.
<laughs> Tombiş git şuradan ya. <laughs> Arkadaşlar Tombiş'in babasına benim Allah bana da çarptı ya. <laughs> Elektrik tellerinden elektrik çarptı Tombiş'e. Neyse hadi bakalım şöyle arkadaşlar biz bu elektrik tellerimizi koymaya devam edelim bakalım şöyle. Şöyle koyalım koyalım koyalım. Buraya da koyalım. Elektrik tellerimiz arkadaşlar iki kat yüksekliğinde olacak yani. Ki Barbie evimize giremesin zıplayıp arkadaşlar. Hemen şöyle şuraları da şöyle koyalım bakalım. Sonra da arkadaşlar buraları da şöyle hop koyalım. Koyalım şöyle düzgün bir şekilde koyalım ki elektrik çarpmasın bize de. Şöyle koyalım bakalım. Şuraya da şuraya da, tamamdır, mükemmel oldu. Ve şimdi arkadaşlar buraya şöyle kapılarımızı yapıyoruz tabii ki de çalışkan. Bakalım çalışıyor mu? İşte bu. <laughs> Kapılarımız da çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de arkadaşlar evimin etrafına lazer tuzakları yapacağım. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. Evimin etrafına lazer tuzakları yapacağım abi. Çok güvenli olacak evim. Şimdi arkadaşlar şöyle lazerlerimizi yerleştiriyoruz bakalım şöyle. Tamamdır. Hemen buraya yerleştiriyoruz. Ve sonra buraya yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar baksanıza şuna. Lazer tuzaklarımız hazır. Hemen şimdi şuraları da şöyle yapalım bakalım. Şöyle hop, tamamdır, bunu yaptık. Sonra bunu da yaptık şöyle. Şunu da şöyle yaptık. Evet arkadaşlar. Buradan kimse giremez.
Noy amca ne yapıyorsun bakalım? Selamünaleyküm.
Tombiş sen elinde ne gizliyorsun öyle?
Bir şey gizlemiyorum, git ya.
Tombiş bir şey gizliyorsun. Lan ben de sen bir şey mi çaldın?
Yo, bir şey çalmadım.
Allah Allah, neyse Tombiş bakalım. Eğer bir şey çaldıysan kokusu çıkar zaten. Arkadaşlar Tombiş benden bir şey mi çaldı ya? Yorumları yazar mısınız lütfen? Ben sanki elinde böyle bir şey görür gibi oldum ama neyse. Biz arkadaşlar evimizi yapmaya devam edelim. Onlar hırsızlık yapsın anca. Şöyle yapalım bakalım şöyle. Lazerlerimizi koyalım. Sonra buraya da şöyle koyalım arkadaşlar. Buraya da koyalım şöyle. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi lazerlerimizi buraya da koymamız lazım. Şöyle koyalım bakalım. Sonra buraya da şöyle koyuyoruz. Şuraya da şöyle koyuyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar buraya da koyacağız şöyle. Hop şunu bağlayalım. Sonra bu lazeri bağlayalım şöyle. Sonra bunu da şöyle bağlayalım. Tamamdır. Lazer tuzaklarımız bitti. Ve arkadaşlar buraları da şöyle güvenli kapılarımızı koyuyoruz. Neredeyse evimizin %60 %70'i bitti. Ha? Bir dakika. Tombiş lazer çalmış galiba benden. Tombiş lazer koyuyor. Tombiş sen benden lazer mi çaldın?
O ne? Ben bir şey çalmadım, ben bir şey çalmadım.
Tombiş yalan söyleme. Sen benden lazer çalmışsın değil mi? Lazer çalmışsın.
Çalmadım, çalmadım ki, çalmadım. Sen benden çalmışsın ya.
Aa, yalancıya bak be, yuh be. İnsan çalar bari özür diler be. Özür diler insan.
Yo, özür dilemiyorum. Sen benden çalmışsın. Senin gelip benden özür dilemen lazım.
Aa, şuna bakın arkadaşlar. Üstüme iyilik sağlık. Yürü git Tombiş, bir de benimle konuşma valla.
Konuşma sen konuşma. Çok da umurumda, çok da fifi. <laughs>
Aa, pislik Tombiş bak bana neler diyor. Ve şimdi de arkadaşlar son olarak da evimizin önüne kaktüs tuzakları yapacağım. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar, kaktüs tuzaklarımızı yapacağız. Ve bu sayede arkadaşlar evime Barbie hiç ama hiç yaklaşamayacak bile. Hemen şöyle bakalım, kaktüslerimizi koyuyoruz şöyle. Şöyle tamamdır, kaktüs tuzaklarımız hazır olduğuna göre şimdi arkadaşlar Hemen gidelim şöyle yukarıya, sniper'cıyı da şöyle koyalım. İşte bu. Merhaba dostum.
Merhaba başkan, selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bundan sonra sen bana çalışacaksın. Eğer Barbie'yi görürsen, evime girmeye çalışırsa pat, onu silahla vur. Tamam mı? Al bakalım sana şöyle bir sürü para vereyim şöyle. Oh, şöyle vereyim şöyle sana paraları. Al bakayım. Hepsini sana verdim.
Tamamdır başkan, merak etme. Eğer Barbie evine yaklaşırsa onu pat diye vuracağım.
<laughs> Tamamdır bakalım dostum, hadi kendine iyi bak. İyi çalışmalar. Neyse bakalım, benim evim bitti. Hadi size iyi eğlenceler. Görüşürüz Tombiş.
Hadi git sen anca uyu Göğe amca, git uyu.
Tabii yorum Tombiş, çünkü ultra güvenli mükemmel evim bitti. <laughs> Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın, bay bay. Şöyle kapatalım da kapıyı. <laughs> Vallahi arkadaşlar ben bu evi yaparken çok yoruldum ya. Zaten de hastayım. En iyisi arkadaşlar şöyle bir yarım saat bir saat uyuyayım yani. Kendime gelirim. Şöyle yatalım bakalım şöyle. Aa, yattım yatağıma.
Ken aşkım yetiştim, merak etme.
Aa Barbie, Barbie kurtar beni, gözünü seveyim kurtar bak.
Kurtaracağım seni. Sana zarar verdiler mi?
Lütfen kurtar beni. Zarar vermediler aşkım ama sen gelmesen herhalde bunlar benim çorbamı mı yiyeceklerdi biliyor musun?
Uy, çok güzel oyuncaklar bunlar.
Var ya o mavi şeytanı.
Çok güzel oyuncaklar. Ni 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 ni.
Seni mahvedeceğim mavi şeytan. Gel buraya.
Aa, Barbie!
Sen benim sevgilimi kaçırdın.
Ulan Barbie geldi.
Gel dedim.
Gökçe abla! Gökçe abla yardım et, Barbie geldi.
Gelin buraya, dışarı çıkın Çalışkan ailesi. Çünkü sonunuz geldi. Sevgilime dokunmayacaktınız. Bu büyük hata.
Aynen öyle, bana dokunmayacaktınız, size söylemiştim Barbie gelecek diye. Korkak Gürol, hadi dışarı çıksana. <laughs> Dışarı çıkın korkaklar, korkak Gürol, pabucumu ye korkak.
Ha, bu ses nereden geliyor ya? Dışarıdan bir ses geliyor. Bu bağırma sesleri ne böyle ya? Ya Tomuş beni bir türlü uyutmadın Tomuş. Vallahi bir türlü ya. Ha, ne oluyor ya dışarıda?
Gürol çık dışarı.
Ha?
Geldiler. Barbie ile Ken geldi.
Aa, Barbie ile Ken gelmiş.
Senin işini bitireceğim.
Aha Gürol orada, Gürol orada, korkak hadi gelsene.
Hayır olamaz. Arkadaşlar Barbie ile Ken gelmiş. Hemen şöyle silahlarımı almam lazım. Olamaz. Şöyle kılıcımı da alalım bakalım. Sen bana demek ki korkak diyorsun Ken. Senin var ya şimdi işini bitireceğim oğlum. Bana kimse karışamaz. Duydunuz mu?
Ken, görüyor musun? Bir de sana benzemeye çalışmış.
Ne? Ken'ime mi? Ben Ken'den daha da yakışıklıyım bir kere, tamam mı?
Seni mahvedeceğim, tamam mı? Seni sonuna getireceğim Gürol. Seni mahvedeceğim hepinizi. Gökçe seni de, Tombiş seni de.
Ha bir de bana benzemeye çalışıyor oğlum. Senin ben tipsizsin lan sen, tipsizsin sen.
Ya bak Ken, senin işini var ya bitireceğim.
Hiç de bile. Sen tipsizsin.
Gelin bakalım buraya.
Gel lan buraya, döveceğim oğlum seni, döveceğim seni.
Gel buraya Gürol, seni mahvedeceğim.
Ulan gel lan buraya pembe kafalı. Sen öyle erkek mi olur? Sarı saçlı erkek mi olur oğlum? Erkek adam mısın lan sen?
Aynen öyle Ken.
Gel buraya, gel buraya.
Gel bakalım.
Gel Barbie.
Şimdi sizin işinizi bitireceğim. Çalışkan söylemez bu savaş bitmez. Baba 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 baba.
Evet, çalışkan ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Gelin bakalım buraya. Gelin bakalım buraya.
Alın bakalım.
Yo yardım et, bana saldırıyor bu.
Gel buraya, gel buraya mavi şey. Senin işini bitireceğim oğlum. Aha, demek ki sen geldin Gürol. Gel bakalım sen de.
Gel buraya Gökçe.
Aa, alın bakalım şunu Barbie'ler, alın bakalım. Ken, senin işini bitireceğim oğlum. Al bakayım sen şöyle. Bam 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 bam. Ken'i öldürdüm Gökçe. Sıra Barbie'de. Barbie bırak sevgilimi.
Aa, sevgilimi öldürdüm.
Hayır hayır.
Bunun intikamı çok ağır olacak.
Bırak sevgilimi.
Gelin buraya.
Bam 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 bam. Çalışkan sönmez.
O, uzak dur benden.
Bu savaş bitmez. Hayır, mermi bitti, mermi bitti.
Gel Gürol buraya gel dedim sana. Ha, mermisi de bitti.
Al bakalım.
Sonun geldi.
İşte bu. Huhu! <laughs>
Yaşasın, başardık Gürol.
Göğe amca onu yaktım, yakarak öldürdüm onu.
Evet Allah arkadaşlar, Tommy onu yakarak öldürdü. Helal olsun be Tommy sana. <laughs> Bir de bize karşı çıkıyorlardı Gökçe. Şunlara bak sen. Neymiş, Barbie'lermiş.
Evet.
Onların işini bitirdik vallahi.
Bir kere Barbie'lerden önce neler var?
Neler var? Çalışkan ailesi.
Çalışkan ailesi.
<laughs> Çalışkan sönmez, bu savaş bitmez.
<chuckles>
Neyse bakalım canım alem. O zaman biz de arkadaşlar bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve solda ve sağda çıkan videoyu tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla. Hadi arkadaşlar tıklayın bakalım. Solda ve sağda video var. Tıklayın onlara. Solda çıkan ve sağda çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah dileklerinize dualarınız gerçek olur. Amin. Tıkla. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.